Daha demin size anlattığım Allakso Patriarchia, Patrikhanenin başının sürekli değişmesi olayında gözümüze çarpan bir olay var. O da şu ki Patrikhane içinde ortaya çıkmış çeşitli gruplar para vererek padişahı bir yerde ikna etmek zorunda. Padişah yaranmak zorunda. Neticede kendi grubunuzu hoş göstermeye çalışıyorsunuz padişahın gözünde. Bu da patrikhanenin ve patrikhane içindeki çeşitli mekanizmaların, organizasyonların, grupların para bulmasını gerektiriyor. Bir finansman lazım. Neticede bu insanlar din adamı. Bunlar nasıl para bulacak? Ortaya bir para sorunu çıkıyor. Bu o kadar yükseliyor ki bu durum, bu pozisyonun bu parayla, padişah para vermekle alınabileceği mantığı. Bu pozisyonun neredeyse satılık olduğundan, bunun bir terimi var, onito, onitoş. Onito bir pozisyon, satılık bir pozisyon olduğunu bile düşünebiliriz bir noktada. Çünkü neticede en çok para veren düdüğü çalar mantığı var. Doğal olarak patrikhane, patriarklar, din adamları para bulmak zorunda. Bu derste bu finansmanı nasıl sağlayabileceklerinden bahsedeceğiz. Çeşitli noktalara değineceğiz ve de Fenerli Rumlara da hızlı bir göz atacağız. Arkadaşlar, Patrikhanenin Ortodoks dünyasının bir hiyerarşisi olduğundan bahsettik. İstanbul'daki ana patrikhane para bulmak için kendi baskılarını alttaki hiyerarşiye aktarıyor. Mesela işte Selanik'teki bir manastırdan para talep ediyorlar. İşte Atina'daki bir manastırdan para talep ediyorlar. Her şeyden önce finansman sağlayabilmek için üstten altı doğru bir para baskısı var. Para alalım baskısı var. Bu hiyerarşinin en altında kim bulunuyor? Tabii ki de halk bulunuyor. Ortodoks halk. Bir kiliseye bağlı, kendi yöresindeki kiliseye bağlı Ortodoks halk. 1596'da Patriark, Patrikhane eline sıcak para geçsin diye sultana gidiyor ve diyor ki biz Ortodokslardan ekstra vergi alalım. Ortodokslardan ekstra vergi alma ihtiyacımız var diye sultana gidiyorlar. Bunun adı Zosimo Yaton Patriarşi. Zosimo sanırım bağış, sadaka gibi bir anlamı var. Tam ne demek olduğunu bilmiyorum. Ama sultana gidip Patrikhanenin böyle bir talepte bulunduğu gerçeği var. Ortodokslardan biz ekstra vergi alalım diye. Mesela bu durum o kadar yaygın ki 1714'te Patrikhane'ye yıllık resmi vergi geliyor arkadaşlar. Ama bu hani aslında mantıksız çünkü askeri grubunda patrikhane. Ama bu entrika, bu finansman ve padişahın yaranma durumu o kadar bir döngüde ki resmi bir vergi getiriliyor. Herkes rahatlıyor belki de. Bilmiyorum ne kadar devam etti bu vergi, sonuna kadar devam etti mi? Şimdi burada hemen bir parantez açayım. Patrikhanenin çeşitli finansman noktalarından bahsedeceğiz ama işte bunlardan biri halka yapılan baskı, alt kiliselere yapılan baskı.
Bütün bu durum aslında bir yerde dolaylı olarak Patrikhaneyi vergiye bağlamış oluyor mu? Bunu da size soru işareti olarak soruyorum. Gerçi bu sistemi, bu ayrılığı neticede ortaya çıkaran Osmanlı Devleti değil. Neticede çıkar çatışmalarıyla ortaya çıkmış bir durum. Ama neticede çok da vergiden muaf olmuş gibi mi oluyor Patrikhane, yoksa sürekli bir para finansman yaratıp Osmanlı Devleti'nden para mı ödemesi gerekiyor? Bu da bir soru. Bu bilerek mi yapıldı? Yoksa bu çatışma yılların akışında doğal olarak mı çıktı? Ya da bu çıktıktan sonra Osmanlı padişahları bunları kendi çıkarları için kullandı mı? Bunlar hep kafamızda olması gereken sorular. Patrikhanenin finansman yaratmak için kendine yarattığı çeşitli kaynakları anlatmaya devam ediyorum. Finansman mekanizmaları çok fazlalar. İşte bazen mesela bunlardan bilmemiz gereken bir tanesi Zitiya denilen, Zitao Yunanca'da birinden bir şey istemek. Zitao. Zitiya denilen sadakat bazında rahiplerin kapı kapı dolaşıp her Nisan ayında yanılmıyorsam kilise rahipleri kapı kapı dolaşıp para topluyor. Zitiya, sadakat. En önemlisi yine bu dini kilise mekanizmalarından biri endülüjans. Yani günahlarının affedildiği bazında günah çıkarma belgesi satma. Sen parayı veriyorsun, sana gerçekten bu belgeler var araştırırsanız. İstanbul Patrikhanesi'nin işte çıkardığı günah affetme belgeleri. Paranı ödüyorsun, işte belgeni alıyorsun. Ödediğin para karşılığı çeşitli sayıda günahın affediliyor. Bunun adı Sihoroharti yanılmıyorsam. Sihoro Yunanca'da affetmek. Sihoroharti para karşılığı günahlarının affedilmesini öngören günah çıkarma kartı gibi düşünün. Günahlarım affedildi kartı. Endülüjans bunun diğer bir adı da. Ve bu Osmanlı dışındaki Ortodokslara bile ulaşabiliyor bu kart. Yani o kadar aktif bir para toplama mekanizması yaratıyor ki bu Rusya'ya kadar ulaştığını biliyoruz bu kartın. Kart dediğim belgenin. 3 seviyeli, işte en çok para ödeyen en çok günah çıkarmış oluyor. Daha az ödeyen daha az, en az ödeyen en az. Ama neticede günah çıkarma için kullanılan bir kilise mekanizması. Şimdi devam ediyorum. Fenerlilere doğru yol almaya çalışıyorum. Bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü Fenerlilerin ne olduğundan bahsedeceğiz. Diğer bir finansman yaratma noktası kilisenin ne dedik? Sidehniya. Sidehniya, bu locaları anlatırken, tüccar adamları, zanaatkar adamları anlatırken bahsettik. Neticede bu insanların bir etik tarafının da olduğunu, kendi toplumlarını geliştirmeye de çalıştığından bahsettik. Zaman zaman Sidehniyalar da kiliseye yardımlar yapıyorlar, patrikhaneye de yardımlar yapıyorlar. Sidehniya, önemli sidehniyalar. Her sidehniyanın boyutu da farklı. Neticede bunlar tüccar adamlar arkadaşlar. Ticaretten anlayan adamlar. Din adamları değil ama paradan anlıyorlar. İş öyle bir noktaya geliyor ki Sindehniyaların bu patrikhaneyle ve kiliseyle, din dünyasıyla ilişkisi öyle bir noktaya geliyor ki iki tane ilginç sonuç çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Bunlardan birisi patrikhaneye şöyle bir şey diyor Sidehniya. Bak siz parayı yönetemiyorsunuz, kasanızı biz tutalım. Gerçekten çeşitli locaların patrikhanenin kasasının yönetimi elinde tuttuğunu görüyoruz 1858'e kadar. Ben bunu duydum ilk çok güldüm. Neticede Sidehniyalar kendilerinin de kasası var. Hatırlıyorsunuz her atölye belli bir vergi ödüyordu. Her master, her usta kendilerinin zaten bir kasa tutma, ortak hareket etme birliği var finansal anlamda. İşte aynı şeyi Patriarka'da yansıtıyorlar. İkinci bir nokta, belki bu finansman yaratma ve bu kasa güvenilirliği öyle bir boyuta oluşuyor ki bu insanlar patrikhanenin patriark seçiminde, yani patrikhanenin başının seçiminde oy kullanma hakkına bile sahip oluyor. Bu da ilginç bir nokta. Başka ne var? Patrikhanenin finansman bulma mekanizmasını döndüren Fenerli Rumlar. Özellikle bu Fenerli Rumların 18. yüzyılda kiliseye, patrikhaneye olan etkisi çok büyük. Yani en zor durumlarında, en parasal durumda zorlandıklarında, en büyük paralara ihtiyaçları oldukları durumda bu patriarklar, patrikhane Fenerlilere yöneliyor. Fenerliler kim? Bunu belki tekrar konuşacağız Bağımsızlık Savaşı'nı anlamak adına. Ama Fenerlilerin her şeyden önce şöyle anlamamız lazım. Fenerliler Yunanlıların elit kitlesi. Yani Osmanlı Devleti'nde, Osmanlı İmparatorluğu'nda ticari, parasal, kültür, soy bakımından da önemli pozisyonlarda bulunan belli bir arenaya Fener toplanmış, belli bir konuma toplanmış. Osmanlı Devleti'nin, Osmanlı İmparatorluğu'nda en üst hem kültürel hem ticari hem parasal noktaya sahip elit, seçkin Yunanlı bir kitle. En basit tanımıyla Feneriotis bu şekilde tanımlayabiliriz. Bizim anlamamız gereken bu seçkin kitlenin Osmanlı Devleti boyunca ne gibi konumlarda olduğu, ne spesifik rollerde olduğu. Bunu anlamamız gerekiyor. Şimdi her şeyden önce bu Fenerliler Yunan kökenli dedik. Kiminin soyu belki Bizans'a dayanıyor, kimi Yunanlaşmış Ortodoks, belki kimi Arnavitis, Vlahi ama neticede geneli Ortodoks ve Yunan kökenliler. Bu Yunan kimliği açısından da önemli Fenerliler. İlginç bir nokta, genellikle Osmanlı Devleti'nde yönetici pozisyonlarda bulunuyorlar. Askeriler ama bunlardan din değiştirmesi istenmiyor. Bu da ilginç bir nokta. Genellikle çünkü mesela devşirme sisteminden bahsettik, acemi olanlardan bahsettik, içi olanlardan bahsettik. Ama bir Fenerli'den din değiştirmesi istenmiyor. Bir yerde ayrıcalıklı bir yapıdalar.
Yabancı dilleri çok iyi. Gerçekten çok hakimler birçok yabancı dile. Geneli batıda eğitimini almış insanlar. Padova'da, işte zamanın Venedik'te, zamanın önemli üniversitelerinde İtalya'ya çok sık gittiklerini görüyoruz. Bunlar batılı eğitim almış insanlar. Osmanlı Devleti'nde büyük bir tercümanlık görevleri var. Yani eğer bir tercümana ihtiyaç varsa bu daha sonraları dış işleri bazında da ortaya çıkıyor. Konsoloslukların açılmasıyla birlikte seçilen, ya Osmanlı dışişleri genelde Fenerlilerin elinde. Bu da çok önemli bir nokta. Öyle bir güven var ki, öyle bir ihtiyaç var ki ya da diyelim Osmanlı Devleti, Osmanlı İmparatorluğu kendi konsolosluk işlerini bu Fenerliler bazında hallediyor. Gerçekten ilginç bir nokta. Bunlar iyi dil konuşuyorlar dedik. Hem Yunancayı çok iyi biliyorlar hem de işte zamanın önemli dillerini iyi biliyorlar. Dragomanos oluyorlar. Dragomanoslardan bahsettik. Yine tercümanlığa birazcık bağlı. Nedir Dragomanoslar? Adalardaki işleri halleden adamlar diyelim. Osmanlı'nın yerel yönetimlerinden bahsettik ve ada bölgesindeki yerel yönetimlerin Dragomanoslar aracılığıyla yapıldığını söylemiştik. Bunlar Ortodoks, Yunanca kimliğini bırakmayan, Ortodoks kimliğini bırakmayan insanlar. Dragomanosların dedik Kaptan Paşa ve ada arasındaki ilişkiyi de kontrol etme görevi var dedik. İşte ne kadar gemi lazım, ne kadar denizci var gibi yönetimler adalarda Dragomanosların elinde. Bu Dragomanoslar Fenerli. Yani dedim ya daha demin Fenerlilerin Osmanlı Devleti'nin kritik, spesifik belli başlı rolleri var. Bunlardan biri işte konsolosluk dış işlerine bakma, tercümanlık. Biri işte bu Dragomanos'luk, ada işlerini yönetme. Eflak Bağdan dediğimiz bölgenin Yunancası Moldavia Vlahia, Odysseia çok da uzak değil. Bunların yöneticileri hep Fenerli. Osmanlı ile yapılan bir özel bir anlaşma gereği Eflak Boğdan yöneticileri, Eflak Boğdan'a giden paşalar hep Fenerli. Yani bir yerde orayı Fenerliler yönetiyor diyebilirsiniz. Bunlar Fenerli Rumları özetlememizi sağlayan belirli başlı noktalar. Bu noktalar size kopuk gelmiş olabilir. Ama Yunan Bağımsızlık Savaşı'nda göreceksiniz. Fenerlilerin bu tür rolleri olması neden önemli? Nasıl bir etkisi var? Bunların hepsini analiz edeceğiz. İşte Patriarka da, Patrikhane'ye de bütün bu elitlikleri bazında, bütün bu neticede yöneticiler. Yani Osmanlı onlara yöneticilik vermiş Eflak Boğdan'ın, daha ne yapsın? Neticede bunlar zengin insanlar, ticaretle de uğraşan insanlar ve Patrikhane'ye ekonomik açıdan yardım edebilecek güçteler, konumdalar. Daha sonra analiz edeceğiz ama buradan anladığınız ölçüde Fenerli Rumlar Osmanlı Devleti içinde evet Ortodoks kimlikleri, belki Yunan bilinci diyebileceğimiz noktaya varacak kadar bir bilinçleri, çünkü Batı'da da eğitim alıyorlar. Ve doğal olarak Fenerlerin bir kısmının da milliyetçilik akımından etkilendiğini söylemek doğru ki etkilendiler. İpsilandis ve diğerleri. Ama şu bir gerçek. Osmanlı Devleti içinde Fenerlilerin durumu çok iyi. Yani parasal, kültürel, etkinlik, yönetim, isteyebilecekleri her şey var. Fenerliler Yunan devletinin kurulmasını, Osmanlı'dan ayrılan bir Yunan devletinin kurulmasını destekledi mi? Yine çetrefilli bir soru. Buna cevap vermeye çalışacağız ama iyi durumdalar. Çok iyi durumdalar. Herkese genelleyebileceğimiz, bütün Fenerler istiyordu, bütün Fenerler istemiyordu gibi bir sonuca varabileceğimiz bir nokta değil. Asıl bir soruyu daha sormamız lazım. Bu soru umarım kafanızda belirmiştir. Kendiniz neden sonuç ilişkisi kurmaya çalışın. Patrikhane, yani Ortodoksların lideri durumundaki Patrikhane, Yunanlılar 1821'de başlattıkları mücadeleyle birlikte, ayrılmaya çalışmalarıyla birlikte Patrikhane epanastesi için ne düşünüyordu? Patrikhane bu Yunan bağımsızlık davası için ne düşünüyordu? Bu soruyu da size şu an bırakıyorum. Önümüzdeki derste bunu da analiz etmeye çalışacağız birlikte.